Şşt, Narçın uyan be!
Ah. Yapma kız, Aa, yapma.
Narçın! Uyansana ulan! Uyan! Aa!
Sevgilim, yavrum benim, gül tenlim, kiraz dudaklım, canım, mis kokulu yarim benim, nazeninim, sevgilim.
Eyvah! Bana bak! Aa, Öz ulan kendine gel!
Aa, Abdi abi sen miydin?
Ulan az daha becerecektin beni!
Ah! Derd aşka müptelayım. Kimse bilmez halimi. Sırrıma agah olan yok. Saklarım ahvalimi.
Ulan Narçın, daha donunu bağlamasını öğrenmeden aşık mı oldun yoksa?
Ah abici, yüreğim yanıyor. Bir kere görsen onu, yanaklar elma, bir dudaklar var kiraz. Hele burun, Yemen hurması.
Kız değil manav dükkanı mübarek. <laughs> Ulan yalanıp duracağına aç babama meseleyi, evlendirsin seni.
Açtım. Hacca git gel, ondan sonra evlen diyor.
Ee, git sen de.
Gidemem, bilirsin Araplardan pek korkarım. Ah! Derdime bulsan bulsan sen çare bulursun. Bunun tek çaresi var. Çivi çiviyi söker. Bu gece el ayak çekildikten sonra seni Kanlı Nigar'ın evine götüreceğim. Bir fanfini finfon tamam. Fanfini finfon ne demek? Bu gece öğrenirsin. Şimdi çabuk giyin, pederi kızdırmayalım. Sabah şerifler hayırlı olsun babacığım.
Hayırlı sabahlar olsun. Uykuyu pek seversin oğlum. Kaleme geç kalmayasın.
Kalmam babacığım.
Kendini kolla oğlum. Yolda giderken sakın ha ki etrafa bakmayasın.
Bakmam efendim.
Dünya kötü oldu. Fitne fesat aldı yürüdü.
Yürüdü efendim.
Edep ahlak hak getire. Şeytana uyar sen de günaha girersin.
Girerim efendim. Şşt!
Haşa! Girmem muhterem pederim. Bendeniz evden kaleme, kalemden eve. Önüme dahi bakmadan giderim.
Yo, o kadarı da fazla. Önüne bakmazsan düşersin oğlum.
Düşerim efendim.
E, o zaman ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Önüme bakmayacağım efendim.
Oğlum çıldırtma beni, önüne bakacaksın.
Peki bakacağım efendim.
Ha, bak evladım, yaşın daha küçük. Sakın ola ki kahve, sigara, içki gibi şeyleri ağzına koymayasın.
Hmm, koymam efendim.
Hadi şimdi otur kahvaltını et.
Baş üstüne efendim.
Bak da ibret eyle, kardeşin adam oldu da ne işler beceriyor. Sana kiralık evin anahtarını vereli nice oldu, hala bir kiracı bulamadın.
Gözüm tutmadı gelenleri.
Aferin, bana ehli namus kiracılar gerek. Böylesini bulursan, senin de bu işte iki mecidiyet hellallığın var.
Sağ ol bey baba, öpeyim.
Hadi, hadi, hadi.
Aa!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah, maşallah.
Boyu devrilesi, altı karıyı ahirete gönderdi, gözü hala çöplükte.
Saraya hafiyelik eden adamdan ne beklenir?
Şu herifi elime verseler, lokma lokma doğrarım. Her türlü ahlaksızlık, namussuzluk bunda.
Hadi oyunumuza bakalım biz.
Of be!
Aa baba! Sus be, benim Abdi. Abi neden böyle kılık değiştirdin? Fanfini finfonda böylesi daha itibarlı oluyor. Hadi çabuk yürü.
Şu pastırma tüccarı bu akşam gelmese, of, çok pis kokuyor.
Haklısın.
Hadi kızlar, çabuk olun biraz, neredeyse hovardalar gelecek.
Hazırız abla.
Gene o karanfilli gancı mı düşünürsün?
Düşünürüm ama ben kimim, o beyzade kim?
Aa, bin tane beyzade kurban olsun sana! Eline erkek eli değmedi. Annen gözü gibi sakınır seni. Bucak bucak kaçırır erkeklerden.
Sen daha yatmadın mı bir tane?
Nakış işliyordum anne.
Geç oldu, hadi yat artık. Al şunu dadı. İyi geceler yavrum.
Gene yabancı erkekler gelecek değil mi dadı? Benim annem niçin böyle dadı?
Sefalar getirdiniz küçük bey, kim bu yakışıklı delikanlı Agâh Efendi?
Bir arkadaşım mahtumu. İlk defa fanfini finfona geliyor.
Ya, öyle mi? Geç otur şöyle küçük bey, rahatına bak! Kızlar!
Rahatına bak oğlum, karılar geliyor.
İlk defa.
Öyle mi? Aman
Sen de hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz,
efendim, hoş
Hoş bulduk.
güzel
gelmişsiniz,
Hoş geldiniz.
çocuk!
sefalar getirmişsiniz.
Sen de Agâh Efendi'nin yanına yavrum.
Rahatınıza bakın efendim.
Nasılsınız?
Hadi bakalım, yürü!
Fena değil işte, ne yap?
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ne emredersiniz?
Karı.
Ah, ilahi Agâh Efendi, ondan bol ne var?
Gökte yıldız yüz atmış, Allah neler yaratmış. Gökte yıldız yüz atmış, Allah neler yaratmış. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Hasan'ım gidiyor pazara, uğradı çatladı nazara. Hasan'ım gidiyor pazara, uğradı çatladı nazara. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür.
Ben ne yapayım?
Elindedir şişesi, içindedir neşesi.
Hadi iç canım.
Elindedir şişesi, içindedir neşesi.
Hadi sen de gel güzel çocuk, hadi.
Nerede kaldı gelmedi gönlümün eğlencesi.
Su iki paralık oldu. Bu kanlı Nigar fahişesini mahalleden atmalıyız.
Ahlak din elden gitti, kalp diva çıktı yüzünden.
Güzel çocuk, hadi sen de soyunsana.
Ne olur bana dokunmayın. İnanın benim kalbim başkasına aittir. Hem daha ben bakireyim.
Açın kapıyı!
Eyvah!
Eyvah, basıldı.
Kanun namına kapıyı açın Nigar Hanım!
Eyvah, basıldı, ne yapacağız? Ne olur bir şeyler yap! Telaşlanmayın canım, çabuk herifleri arka taraftan çıkarın. Hadi çabuk, sen de benden gel.
Kanun namına kapıyı açın Nigar Hanım! Açın kapıyı, yoksa kırarız!
Hadi, hadi çabuk ol, atla! Aa! Sakalı bıyığı takmaymış.
Elbiselerimi atmayı unutma.
Tamam. Al!
Ah!
Hadi, çabuk atla!
Eyvah, atlayamam.
Hadi!
Atla lan, atla!
Hadi çabuk atla, çabuk!
Çok yüksek. Allah! Koş lan, koş, koş!
Yürüyün arkadaş!